Şimdi arkadaşlar depremden, efendim felaketlerden, dere yataklarından, neyse sel felaketlerinden korunmak için mekanları, evleri nereye yaparlar insanlar? Zemini sağlam olan yere yaparlar. Doğru mu arkadaşlar? Zemin sağlam. Şimdi şehirleri yaparken zemini sağlam olan yerlere müsaade edilir. Ya da biz öyle isteriz. Zemin etüdü yaparız. Bununla ne alakası var evliliğin? Değil mi? Çok alakası var. Toplumu yeniden inşa etmek. Şimdi insan da böyledir. Bak güzel insan. Evliliğe doğru geleceğim ama bir ön bölüm yapacağım. Bak muhteremler. Hani sözüme fıtratı İslam demiştim ya. Bizim fıtratımız İslam. Yani zemin sağlam demek. Zemin sağlam demek. Fıtrat İslam. Yani Allah bize tertemiz bir çocuk vermiş. İşte benim Melih kardeşim, işte benim güzel kardeşlerim. Allah bize çocuk veriyor ama biz o çocuğu sahip olmadan önce onun öğretmenini seçmemiz lazım. Bir gün haberlerde okudum. Bir ilkokulda kayıt yapılacak çocuğunu. Sanıyorum şehri hatırlıyorum ama Sakarya değil. Bu şehir Sakarya değil yalnız. Batı Karadeniz tarafından bir şehir. Akşamdan kuyruğa girdiler. O okulda bir öğretmen varmış. Çok iyi eğitim veriyormuş. Sabahleyin 8.30'da kayıtlar başlayacakmış. Bunu duymuş muydunuz siz? Bu benim adım Mustafa, Mustafa gibi doğru bir şey. Haberlere çıktı çünkü. <laughs> Benim memlekette olduğu için o tarafta. Oradan iyi biliyorum. Akşamdan sabah o öğretmene çocuğunu kaydettirebilmek için sıraya girdiler. Ben bu olayı yadırgamıyorum. Eleştirmiyorum. Ama ben bu olayı şimdi anlatacağım olaya kullanacağım. Yani bir dolgu malzemesi gibi kullanacağım. Nasıl? Ya mübarek, 4 sene, 5 sene çocuğun için iyi bir öğretmen arıyorsun. Bunda hiçbir problem yok. Bulabilirsin. Ama benim kardeşim, sen esas asıl 24 saat 7 gün, evet 365 gün, belki ömür boyu onun öğretmeni olacak hanımı niye iyi seçmiyorsun?
Değil mi? O hanım, o anne en iyi öğretmen ve onun efendim temizliğiyle, ahlakıyla, kalp temizliğiyle, gönül temizliğiyle Allah'ın verdiği fıtratı sağlam tutmak. Allah'ın verdiği fıtrat tertemiz insanı sağlam tutmak, muhafaza etmek için öğretmene ihtiyaç var. O yüzden evlilikler bence sürücü arabaları için ehliyet sürücü kursları var ya, sürücü kurslarından daha önemli bir konudur bu. Sürücü kurslarından daha önemli olan bu konuya da aynen sürücü kursu gibi kurallar getirilmelidir. Sınavlardan geçirilmelidir. Eğitim verilmelidir. İstemez misiniz kızınıza talip olacak bir erkeğin eğitimden geçmesini? İstemez misiniz oğlunuzu alacağınız bir kızın eğitimden geçmesini? İstemez misiniz? Ehliyet sürücü kursunda eğitimden geçiyor. Yanlış kuralları doğru kuralları öğretiyor. O yüzden ben diyorum ki ülkemdeki yetkililere artık bunlar yavaş yavaş sivilde başladı ama belediyelerde hayır. Bunun uzmanları biziz. Nikah Allah'ın sözüdür. Allah'ın bizzat kelamıdır ve enkihul eya. Bekarları evlendirin emri Allah'tandır. O yüzden bunun uzmanları Kur'an-ı Kerim'i ve sünneti iyi bilenlerdir. Onlar tarafından bu sınavlar ve seminerler ve eğitimler verilmelidir. Ki evlilikler 2 kilometre sonra bitmesin. 5 kilometre sonra bitmesin, değil mi?